Değerli yurttaşlarım, bugün sizlere kendi kendine yeterli Türkiye projemizi anlatacağım. Neden kendi kendine yeterli bir Türkiye projesi hazırladık? Çünkü bugün Türk halkı eğer gereken ithalat yapılmaz ise açlıkla karşı karşıya. Eskiden kendi halkını besleyen verimli topraklara sahiptik. Oysa bugün uygulanan hatalı tarım politikaları sonucunda gıda alanında dışa bağımlı hale geldik. Zafer Partisi her alanda üretimin partisi olarak tarımda da büyük bir üretim patlamasını ve kendi kendine yeten Türkiye'yi hedefliyor. AK Parti sadece belirli çevreleri zengin etmek amacıyla Türk tarımını adeta bilinçli bir şekilde tahrip etti. Bunu bilerek söylüyoruz. Kanıtlarımız var. Tarım tasfiye edilirken köyler mahalle yapıldı. Köylü çiftçilik yapamaz duruma düşürüldü. Köylü nüfusu giderek yaşlandı. Köyler üretimden koptu. Köylü artık ekmeği, yumurtayı ve yoğurdu bakkaldan alıyor. İnanılır gibi değil ama öyle. Tarımın temel sorununun yapısal olduğunu biliyoruz. Bu nedenle ilk olarak tarımsal yapıyı düzeltmek zorundayız ve düzelteceğiz. Sözleşmeli tarım, tarım sanayi entegrasyonu, agroendüstri merkezleri ve kooperatifleşme eliyle tarımda devrim niteliğinde atılımlar gerçekleştireceğiz. Biz Yaşasın Yeşil Vatan projesi çerçevesinde Anadolu coğrafyasının bilinçsiz politikalar, bazen de bilinçli politikalar ile çoraklaşmasına dur diyeceğiz. Bütünleşmiş bir su ve toprak kaynakları yönetimi sağlayacağız. Bölgelerin ekolojik değerlerine uygun ormancılığı ve tarımı geliştireceğiz. Tarımda bir diğer önemli sorun ise envanter eksikliği. Bu nedenle bütünleşmiş bir tarım bilgi sistemi kuracağız. Tarım bilgi sistemi ile paydaşların bilgi erişimini sağlayacağız. Örgütlenme ile enformasyon bütüncüllüğü kurulacak. Üç aşamalı bu sistemin doğru bir eylem planıyla ortaya konması için tarım bilgi sistemi kurumsallaşacak. Köy ve Tarımı İhya projesiyle köye dönüşü teşvik edeceğiz. Türk dünyası ortak tarım politikasını uygulayarak GAP, D A P ve O A P bölgesel kalkınma projelerini entegre edeceğiz. Tarladan rafa kadar pazarlama ürün kayıpları ve aşırı maliyetler gerek üreticiyi gerek tüketiciyi eziyor. Tarladan rafa kadar tarımsal üretimde sektörel bir bütünlük sağlayacağız. Üretimiyle bu üretimin adil bölüşümüyle, tarım sanayi entegrasyonu ile, deniz ve sanayi koridorları ile tarımda zafer devrimi kırılması imkansız bir zincir gibi bütüncül olacak. Akıllı köy ve üretim sisteminde tarım kentleriyle üç aşamalı planımızda ürünlerin işlenmesi, depolanması ve pazarlanması çok önemli. Bu entegrasyonun sağlıklı yürütebilmesi için sertifikalı depoculuk ağını yaygınlaştıracağız. Sertifikalı depoculuk ağımızı, işletme sanayimizi, soğuk zinciri ve pazar ağını geliştireceğiz. Savaş ve yeni göç tehditleri gıda güvenliğini ve gıda güvencesini en önemli stratejik konular arasına soktu.
Zafer Partisi olarak milletimize tarıma verdiğimiz önem ile gıda güvenliğini ve gıda güvencesini sağlama sözü veriyoruz. Havza bazında ürün planlaması yapacağız. Desteklemeleri ürün havza dengesine göre planlayacağız. Ülkemizde su ve toprak kaynakları doğru kullanılmamakta ve heba edilmektedir. Sadece Zafer Partisi programında bulunan su kaynakları yönetimi ve su toprak kaynakları yönetimi ve eylem planları hazırladık. Su kaynakları kıtlığı küresel bir sorun. Biz küresel düzeyde büyük bir mücadele gerçekleştireceğiz ve su kıtlığı sorunu için uluslararası işbirliği imkanlarını arttıracağız. Orta Doğu Su Barışı projemiz küresel anlamda örnek teşkil edecek. Meraları koruyacağız ve geliştireceğiz. Meralar sadece hayvancılık için değil, aynı zamanda karbon emilimi için de büyük bir hazine. Meralara, zeytinliklere, toprak ve su kaynaklarımıza yönelik her türlü amaç dışı girişimi vatana ihanet sayarak cezalandıracağız. Zeytinlikleri koruyup geliştireceğiz. Zeytin, zeytinyağı, stratejik ürünler. İktidar zeytinlikleri hiçe sayarak madenleri açtı. Bu açıkça asırlık ağaçlarımıza ve Türkiye'nin hazinesi zeytinliklere açılmış en büyük savaş. Bu savaşta zeytinlikler galip çıkacak. Zeytinlikler Zafer Partisi iktidarında dokunulmaz olacak. Ayrıca ülkemiz zeytinyağı üretiminde tarım organizasyonu ve pazar ağını geliştirerek marka ürünler ortaya çıkaracak. Dünya zeytinyağı piyasasında birinci duruma geleceğiz. Tüketim ve israf ekonomisinden verim ekonomisine geçeceğiz. Tarım ile sanayiyi buluşturarak tarım kentleri güçlendireceğiz. Ürünlerin işlenmesi, değerlendirilmesi ve pazarlanması için entegre tesislerle lojistiğin olacağı agroendüstri merkezleri açacağız. Bu projemizi dört deniz dört bölge projemizle birlikte kalkınma seferberliğimizin tamamlayıcı öğesi yapacağız. Bunun için gerekli yasa ve organizasyonları hazırladık. Avrupa Birliği'nde olduğu gibi üç aşamalı üretici ve tüketici kesimlerin ezilmediği bir sistem kuracağız. Tarımsal ürünler ziyan edilmeden işlenip pazarlanabilecek. Tarım ile sanayi birlikte pazarı oluşturacak. Tarım ve sanayi sektörleri birbirlerini besleyen yapıya kavuşacak. Eskiden ürünlerimiz arasında bir bütüncüllük vardı. Öncelikle şeker pancarı üreticisiyle şeker sanayi ve sonra tüm ürünler arasında bu bütüncüllük tekrar sağlanacak. Yaygın çiftçi eğitim ve yayın projesi dünyada eşi olmayan örnek bir proje. Tarımsal eğitimde kitle iletişim araçları ve açık üniversite metoduyla yetişkin eğitimleri yapacağız ve önder çiftçiler yetiştireceğiz. Bu projeyle bütün çiftçilerimiz eğitilmiş ve teşvik ile ödüllendirilmiş olacak.
Zafer Partisi iktidarında Ziraat Bankası ve bütün kooperatiflerin birleşmesini ve üst birliklerini kurmalarını sağlayacağız. Bu sayede çiftçiler üçüncü sektör olarak büyük bir sivil toplum gücü oluşturacak. Bu örgütlenmenin finans gücünü de tarım kredi kooperatifleriyle Ziraat Bankası temsil edecek. Her ikisinde de çiftçi etkin olarak yönetimde olacak. Ziraat Bankası yandaş medyaya geri dönüşsüz kredi veremeyecek. Verenlerin de hesabını soracağız. Çiftçinin traktörünü ve tarlasını haczedemeyecek. Ziraat Bankası çiftçi bankası olacak ve tarım politikalarını çiftçiler belirleyecek. Toprak Mahsulü Ofisi pazarın oluşmasında etkin bir rol oynayacak. Çiftçiye alım garantisi vereceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Türk çiftçisine belirli ürünlerde alım garantisini daha başından vereceğiz. Böylece çiftçi ektiği zaman malını, ürününü nasıl satacağını, kaça satacağını bilecek. Taban fiyatı belirlemede fiyatların üretim öncesinde ve alım garantisinde T M O söz sahibi olacak. Coğrafi işaretli ürünler, değerli ürünler, organik ürünler ve marka ürünlerin katma değer arttırıcı rolleri konusunda çiftçilerimizin girişimlerini destekleyeceğiz. Büyükşehir yasasını değiştireceğiz ve köy hayatını özendireceğiz. Çiftçinin tarım dışı gelirlerini arttıracağız. Böylece köylerin kültürel varlığı öne çıkarılarak şehirdeki yaşam standartlarını köylere de taşımayı hedefliyoruz. Köy okulları hangi ürün havzası içindeyse o bölgenin ihtiyaçlarına göre öğrenci yetiştirecek. Köy okullarını açacağız. Her köye bir ziraat mühendisi ve öğretmen atanacak. Veterinerler köylerde görevlendirecek. Bütün bunları yaparken iklim değişikliğine karşı etkili bir mücadele başlatacağız. İklim değişikliği konusunda Konya Ovası'nda ve Çankırı Kızılırmak Havzası'nda yaşanan çölleşme ülkemiz için ilk küresel ısınma işaretleri. Zafer Partisi bir yandan büyük bir kararlılıkla dünyada küresel ısınmaya karşı verilen politik ve entelektüel mücadelenin öncü gücü olacak. Diğer yandan küresel ısınmaya karşı milli ölçüler içinde verilebilecek en kararlı mücadeleyi verecek. Sığınmacı ve kaçaklar on üç milyon gönderildiğinde gıda güvenliği ve güvencesi sağlıklı bir sisteme kavuşacak. Ucuz gıdaya erişim artacak. Eğitim masrafları azalacak ve çiftçi her türlü tarımsal girdiye kolay yoldan erişecek. Türkiye kendi kendine tekrar yetebilen bir ülke olacak. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.